Selamlar hepinize. 10.7 yama incelemesiyle sizlerle birlikteyiz. Bu tabi ara sayılardan biri olduğu için, tekli sayılardan biri olduğu için biraz daha küçük bir yama. Hemen başlayalım güçlenenlerle. Fiddlesticks yeniden yapıldı. Fiddlesticks'in yenilenmesine videonun en son kısmına bırakıyorum. Onu orada inceleyeceğiz. Akali ultinin bekleme süresi azaldı. 100, 120-60'tan 160'a indi. Bence daha da inmeliydi. 15'e falan inmeliydi ultisinin bekleme süresi. Hatta Q'su arkasına da vurabilir. Sadece önüne vurmasına ne gerek var? E'si bütün düşmanlara atabilir. Bu tarz değişiklikler yapılabilirdi. Çünkü Akali zaten oyundaki en kötü, en zayıf şampiyonlardan bir tanesi. Her yama güçlendirilmeye ihtiyaç duyan şampiyonlardan bir tanesi Akali. Gelelim Corki'ye. Corki'nin özel teslimatı yakma etkisi 1,5 saniyeden 2 saniyeye çıktı. Oyuna hiçbir etkisi olacağını düşünmüyorum bunun. Galio kahraman dalışına bir güçlendirmesi var. Kahraman dalışına. Artık yetenek kullandığı bölgedeki takım arkadaşlarına 5 saniyeliğine Durant kalkanı yeteneğinin, yani E'nin pasifinin büyü soğuran kalkanını veriyor. Yani takım arkadaşlarınıza da bir büyü kalkanı vermiş oluyorsunuz. Galio'nun kendisinde olan ve onu koridor aşamasında büyücülere karşı güçlü tutan özelliğinin bir parçası. Oyunu çok değiştirme, takım oyunda etkisi olabilecek, yer yer seçilebilecek. Mesela çift büyücülü, belki 3 büyü hasarlı kompozisyonlara karşı çok verimli olabilecek bir kalkan ama Galio'nun seçilme miktarını arttırır mı? Ondan emin değilim. En azından bir karşı seçim olarak daha fazla tercih edilmeye başlayacağını düşünüyorum Galio'nun. Tek dereceliye bir etkisi olmaz. Galio çok tek dereceli de oynanan bir şampiyon değil. Garen, pasifin bekleme süresi uzamış. Önemli bir nokta. Ki bence zaten en önemli nerf buydu Garen'e koridor aşaması için. Bu arada profesyonel arena için tamamen tek derece, profesyonel arena için değil, tamamen tek dereceli için yapılmış bir dengeleme. Garen'in dengelemesi. Ama bunu orta koridor Garen'i zayıflatmaya çalışıyoruz gibisini anlatmaya çalışıyorum ama orta koridorun yanında üst koridordaki halini daha çok nerflemiş oluyor. Amansız hücumda da bir çok minik erken seviyelerde bir zayıflatma, geç seviyede de 0.1 saniye uzama söz konusu. Yani tamamen erken oyuna hedef alınmış durumda. Garen koridor aşaması hedef alınmış durumda. Biraz daha solo queue'da temkinli yaklaşabilirsiniz Garen'e karşı. Ivern, E'nin taban hasarı arttı ve R'nin bekleme süresi azaldı. Bu ilginç bir değişiklik. Çünkü Ivern uzun süredir pek oynanan bir şampiyon değil ormanda. Ve diğer ormancılardan da farklı bu konuda. Ama yavaş yavaş son dönemlerde, şimdi sezon 10'un başında sürekli hasar odaklı ormancılar alınıyordu. Sezon 10'un yavaş yavaş ortalarına geldiğimizde ise özellikle Lee Sin'den ve Rek'Sai'den ciddi bir uzaklaşma söz konusu. Takımlar zaten Elise'i de eskiye nazaran çok az tercih etmeye başladılar ve son dönemin şampiyonları hep şey kaldı ortalıkta. Trundle, Sejuani, işte Pantheon, Jarvan kaldı.
Şimdi Jarvan dışında bu şampiyonların hiçbiri Ivern'ı öyle ormanda rahat rahat elini kolunu sallayarak rahatsız edebilecek şampiyonlar değiller. İkincisi, bu şampiyonları takım savaşında etkinliğini de bayağı kıran bir şampiyon Ivern. Çünkü bu şampiyonlar savaş başlatma mekaniklerine sahipler Trundle dışında. Ama Trundle'da birinin tanklığını çalıyor. Ki Ivern tank değil, Ivern'dan çalamıyorsunuz. Ivern bir destek ormanda oynanan. Savaş başlatıldığı zaman hem orada Daisy var ortalığı karıştırabilecek hem de siz arkadaşlarınızı koruyabiliyorsunuz. Bu özellikler değişmedi. Ama erken oyunda onun yakalandığı zaman veya baskın yapmaya çalıştığı zaman kuvvetini artırabilecek bir değişiklik. E'nin güçlendirilmesi, hasarının artırılması. Zaten genelde E fullüyor Ivern oyuncuları. Ve Daisy'nin de bekleme süresi azaltıldı. Bir tık daha azaltılırsa bence Daisy'nin bekleme süresi. Yani o da 2 dakikaya düşerse 1.40 yerine 140 yerine, yani 2.20 yerine tam 2 dakikaya düşürülürse bence o zaman Ivern'de oynanabilir hale gelecek. Ama tek derecede hala pek oynanacağını sanmıyorum. Çünkü bir sürü Ivern'e tek atabilen şampiyon var. Kai'Sa'nın E'si güçlendirildi. 16-14 saniye bekleme süresine 16-12'ye düşürüldü. Şimdi Kai'Sa'nın çok spesifik olarak çalıştığı bir kompozisyon tipi var. Kai'Sa'nın ön tarafı, Kai'Sa'yı genelde 4 tankla falan tercih ediyorsunuz zaten. Çünkü bol bol kitle kontrolü, bol bol zaman kazanacak dayanıklı şampiyonlar olduğu zaman Kai'Sa gelip vurabiliyor. Ama kör kör alamıyorsunuz Kai'Sa'yı. Şimdi Aphelios ve Senna dengelemelerinden sonra kör alabileceğiniz zaten bir tek Miss Fortune kaldı nişancı pozisyonunda. Ve Miss Fortune'a karşı da inanılmaz zorlanıyor koridor aşamasında Kai'Sa. O yüzden bu değişikliğin Kai'Sa'yı oyuna döndüreceğini düşünmüyorum. Hala o kompozisyonu Kai'Sa üzerine kurduğunuz zaman iş yapabilir ama bu değişiklik de orayı güçlendiren bir özellik değil. Nasus, Kurut'un menzili arttı. 600'den 700'e çıktı. Önemli bir artış. Ruh Ateşi'nin zırh azaltma miktarı arttı. Bence en önemli olan nokta bu ikisinin de Nasus'un yapmaya çalıştığı şeyleri bufflıyor olması. Şimdi Nasus'u üst koridorda oynarken ne düşünüyoruz? Q'muzla yetenek şey yapalım. Yeteneğimizi güçlendirelim, biriktirelim Q'nun yüklerini. Daha sonrasında üçlü kuvvetimizi alalım veya buzdoğan eldivenimizi alalım. Yani bir tane pırıltı item eşyasını alalım. Bir tane de rakipleri yakalamamızı, kovalamamızı sağlayacak. İşte ölü adamın zırhı olur, görkemli zafer olur. O tarz bir eşya alalım ve rakibin üstüne koşalım, değil mi? Şimdi rakibin üstünde koştuğunuz zaman daha uzaktan kurutabiliyorsunuz, onu daha uzaktan yavaşlatabiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi, ruh ateşinin kırdığı zırh miktarı, azalttığı zırh miktarı önemli bir miktar. Neden? Çünkü bu 100 zırhı olan bir şampiyonu Karabalta'dan daha etkili bir şekilde zırhını kırıyorsunuz demektir. O alanın içindeyken. Eski halinde kıramıyordunuz. Genelde üst koridor Nasus'ları E'yi fullemezler. Önce Q sonra W fullerler. Bazı noktalarda tabii koridor aşamasında çok zorlandığı durumlarda koridoru ortada tutabilmek için, dengede tutabilmek için E fullleyenler oluyor.
Ama hasardan dolayı alıyorlar onu. Yani koridorlara top alan hasarı verebilmek için. Ruh ateşini zırh azaltmasından dolayı kullanmıyorlar. Bu Nasus'u belli eşleşmelerde birebir oynayabilir hale getirecek bence. Tabii takas potansiyeli de ciddi artmış durumda. Ruh ateşi sayesinde. Yani erken oyunda 50 zırhı var genelde şampiyonların. Rune'dan aldığınız bir zırh 6 zırh veriyor. Neredeyse onu sıfırlamış oluyor şu haliyle. Fena bir değişiklik değil. Bir iki buff'a daha, bir iki güçlendirme daha alırsa böyle minik minik sanki meta olabilir gibi. Yani en azından seçilebilir hale gelir gibi geliyor bana Nasus. Nocturne tek dereceli dengelemesi, can yenilenmesi oranı düşürüldü. Büyü direnci büyüme oranı düşürüldü. Tamamen tek dereceli de orta koridor Nocturne'u dengelemek için yapılmış bir şey. Zaten profesyonelde pek oynanmıyordu. Oraya da çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Riven canı 4.5 arttı. Can yenilenmesi 1.5 arttı. Bu da bence Riven'ı meta yapacak bir değişiklik değil. Riven zaten çok spesifik olarak nadir durumlarda kullanılabilen bir şampiyondu. Bunu değiştirmeyecek. O yüzden hala o spesifik yerinde kalacak. Riven ama yani çok ucunda şu anda. Yani meta'ya girmenin çok ucunda, çok minik iki buff'a Nasus'tan daha erken bir şekilde gelebilir bence. Talon. W'nun gidiş taban hasarı azaldı, dönüş taban hasarı azaldı, hasar oranı arttı. Ama öyle bir azaldı ki taban hasarı. Şimdi gidiş hasarı çok azalmadı. 50-110'dan 45-105'e çekildi. Ama dönüş hasarı çok azaldı. 70-130'dan 45-125'e çekildi. Erken oyunu inanılmaz sıkıntıya girdi Talon'un. Erken oyunda koridoru ittirip gezebildiği zaman ve oralardan bir şey çıkarabildiği zaman verimli olan bir şampiyon Talon. Bunu yapması çok zor olacak artık. Yani koridoru ittirmek için Tiamat alması lazım. Tiamat aldığı zaman güç patlaması gecikiyor. Artı güç patlamasını yakaladığı dakikalarda rakipler daha daha fazla defansif eşyaya sahip oluyorlar. Daha çok cana sahip oluyorlar. Teklemesi de zorlanıyor. Talon'u bitirmiş olabilirler ya tek dereceli için. Wukong. Pasif zırhı ileri seviyelerde azaldı. Gayet normal, bekleniyordu. Bu arada Wukong'un arada yediği ikinci dengeleme. Bir de mini dengeleme yemişti ilk geldikten sonra, rework'ten sonra. E'nin taban hasarı azaldı. Ciddi anlamda azaldı hem de. Yani 80-240'tan 70-200'e gitti. Ama zaten rework yapılırken, yeniden yapılırken Wukong bundan bahsetmişlerdi. Hasarın E'ye odaklanmasını istemiyoruz. Diğer özelliklerine odaklanmasını istiyoruz diye. O yöne atılmış bir adım. Yetenek sıralama kabiliyet de geldi artık Wukong'a. W ve ultiyi sırayla atabiliyorsunuz Wukong'da. Oynanışını etkileyecek ama çok problem olacağını düşünmüyorum. Yani çok ekstra bir bonus olduğunu düşünmüyorum. Zırh değişikliğinin de Wukong'u çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Sonuçta erken aşamada hala güçlü. Xin Zhao pasifinin iyileştirme değeri ilerleyen seviyelerde arttı. Hem de bayağı arttı. Yani 10.78'den 10.112'ye çıkmış durumda.
Neredeyse %50 bir artış söz konusu. Xin Zhao'yu meta yapar mı? Hiç sanmıyorum. Ama ben zaten hani Xin Zhao'nun erken oyun odaklı ormancılar için de diğerlerine nazaran bir tık daha avantajlı olduğunu düşünenlerden biriydim. Özellikle Rek'Sai'ye falan kıyasla. Çünkü en azından onu bir süre daha hayatta tutabilecek bir ultiye sahip. Orta oyunda ve geç oyunda takım savaşlarında bir nebze de olsun takıma fayda sağlayabilecek bir ultiye sahip. Ben o yüzden onlardan fazla oynanmasını bekliyordum. Doğru yöne atılmış bir adım Xin Zhao adına. Meta olur mu? Hala olacağını sanmıyorum. Ama en azından birilerinin aklına getirecektir diye düşünüyorum Xin Zhao'yu. Kondisyon 10. dakika yerine 12. dakikada aktif hale geliyor. Bu çok değiştirir mi oyun stilinizi sanmıyorum. Çünkü bunu kullananlar genelde zaten koridor aşamasında bir tık daha uzatıp bir buçuk eşyaya gelmeye çalışan şampiyonlar. Zaten koridor aşaması bitmeden çoğu şampiyon için tetiklenmiş oluyor. 12'de koridor aşamasının bittiğini de pek nadiren görüyoruz. Yani ikinci alamet savaşı bile olmuyor. O yüzden çok bir şey değiştireceğini düşünmüyorum. Belki o 2 dakikalık periyotta koridor aşamasında bir tık zorlanabilirler. Ama sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Sürat coşkusu menzilsiz şampiyonlar için yine güçlendirildi. 40-60'a çıkarıldı bu sefer. İnanılmaz bir hareket hızı artışı bu. Yani şöyle diyeyim size. Genelde şampiyonlar botsuzken 340'la falan koşuyorlar. Ortalama söylüyorum. Daha hızlı koşanlar, daha yavaş koşanlar da var. 340'la koşuyorsunuz siz seviye 1'de, botsuz halinizde. Botlu halleri genelde 370-80'le koşuyor. Yani aldığınız hareket hızı miktarı inanılmaz fazla. 500'ün üzerine çıkarıyor sizi. 500'ün üzerine çıkıyorsunuz rahatlıkla. Ama diğer runlardan aldığınız savaş içi de güçlendirmeleri alamıyorsunuz. Yani bunu kullanacaksanız size şampiyonunuzun savaş içi güçlendirmesine ihtiyaç duymuyor olması gerekiyor zaten. O yüzden emin değilim hala bunun meta olacağından, kimler tarafından kullanacağım. Ben hala bazı ezer geçerlerini kullanabileceği taraftarıyım. Darius gibi. Ama sanmıyorum yine de meta'ya getireceğini. Herhangi birine meta'ya sokacağını. Diğer değişiklikler işte birimiz de hepimiz için ve Aram için değişiklikler. Diyelim. Şuranın bir özetini geçelim. Sonra Fiddlesticks'i incelemeye başlayalım. Geldik. Akali yetersiz bir buff. Akali'yi daha da bufflayın. Hepimize tek atsın. Gelsin evimizde bizi de kessin. Corki hiçbir şey olmaz. Galio spesifik durumlarda alınabilir. Garen tekli dereceli nerf'ü biraz gücünü kırar. Ivern çok az kaldı. Bu kadar tank oynanırken meta olmasına. Ama sadece tank oynanırken. Kai'Sa hiçbir şey değiştirmeyecek. Nasus belki çok spesifik eşleşmelerde alınabilir. Nocturne tek dereceli orta koridor dengelemesi oynanmaz artık muhtemelen orta koridorda. Riven pek bir şey değiştirmeyecek. Talon mahvolmuş durumda. İçinden geçmişler Talon'un. Wukong'un hayatında hiçbir şey değişmeyecek. Xin Zhao pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Kondisyon pek bir şey olacağını düşünmüyorum. Sürat coşkusu hala çok alınacağını düşünmüyorum diyelim. Ve Fiddlesticks'i incelemeye başlayalım. Gelelim. Şimdi Fiddlesticks'in yeteneklerine gelelim.
Fiddlesticks yenilendi. Şimdi şu anda ilk gördüğünüz pasifi. Pasif artık, Fiddlesticks artık bir zinet eşyası kullanamıyor. Yani totem, işte arayıcı mercek vesaire kullanamıyor. Ama bunları pasifi sayesinde yapabiliyor Fiddlesticks. Aynı zamanda bu pasifi Fiddle'ın attığı yetenekleri, Fiddle eğer görünmeyen bir noktadaysa Fiddle'ın attığı yetenekleri atıyormuş gibi yapıyor. Hatta galiba Q'yu atıyor da komple. Eğer Fiddle görünmeyen bir noktadaysa. Şu anda ulti atacak Fiddle. Fiddlesticks eski ultisi hala aynı şekilde devam ediyor. Jarvan'a ulti atıyor Fiddlesticks. Ultiyi attı. Hala aynı ulti. Ultide değişen bir şey yok. Değişenler diğer özellikleri. E'si artık belli bir yöne bir koni, tam koni de değil. Biraz uzağa da attığını söyleyebiliriz. Elindeki orakla çiziyor orayı. Susturma efekti de var bunun. Ama şey bir susturma efekti değil. Yani atalım atalım üst üste biriktirelim gibisinden bir efekt değil. Q'su sonrasında Q'su atacak. Korkutma özelliğini kaybettirmediler Fiddle'ın. Ama şöyle bir özellik daha getirdiler Q'ya. Q'nun artık iki aşaması var. Biri pasif, biri aktif. Pasif kısmı Fiddle size Fiddle'ı görmediğiniz bir noktadan şey verirse, yetenek tutturursa korkutuluyorsunuz. Burada tekrar göstereyim. Jarvan'ın üzerine, Jarvan'ın görmediği bir yerden geliyor Fiddlesticks ve Jarvan korkutulacak şimdi. Korkutuldu gördüğünüz üzere. Siyah korkutma efekti. Q'sunun aktif kısmı da bir rakibe attığınızda biraz yetenek atışı gibi önüne atıyorsunuz. Onu da korkutuyorsunuz kendinizden. Ama onun da bir bekleme süresi var. Aynı hedefe birkaç kere korkutma atamıyorsunuz yani. Ultiyle korkuttunuz, bir daha Q ile korkutayım da yapamıyorsunuz. W'su da hala aynı W. Can emme özelliği. Ama bu sefer toplu emiyor. Daha kısa bir sürede daha az miktarda emiyor ama alan olarak emiyor. Bu da Fiddle'ın orman temizleme hızını inanılmaz arttırmış durumda. Hatta YouTube'da bazı videolar var. Görmüşsünüzdür belki. İki kampı aynı anda kesiyor Fiddle. İşte burada gördüğünüz şeyi de Galio'yu susturduğu pozisyonda. Channeling özelliğini de bozuyor. Özellikle W'nun değişikliği bence Fiddle için çok önemli. Çünkü ormanı temizleme hızı inanılmaz artmış durumda. YouTube'daki videolara bakabilirsiniz istiyorsanız. Yani kırmızı ve şeyi tavukları aynı anda kesiyor. İki kampı aynı anda kesiyor yani. Böyle bir saçma sapan bir özelliğe sahip. Ben Fiddlesticks'in Pro Arena'da da tekli dereceli de oynanacağını düşünüyorum yeni halinin. Çünkü artık yeni yetenek seti onu aşırı demode olduğu yerde kalan konseptinden uzaklaştırmış durumda.
Ve karanlıktan atıldığında susturma efektini kendisinin uyguluyor olması bence çok önemli bir durum. Çünkü Fiddlesticks'in zaten yapması gereken hep buydu. Yıllardır da buydu. Sizin düşmanın görmediği bir yerden onların üzerine ulti atmanız lazım. Ama sonrasında gidip bir de birini korkutmanız gerekiyor ve diğer hedefler, yani 3 kişinin arasına atladınız. Birini korkuttunuz. Diğerleri sizi kesiyordu. Ve siz mecburen Zhonya alıp Zhonya basmak zorunda kalıyordunuz. Orada Zhonya bastığınızda da rakipler kaçıyorlardı sizden. Artık bu olmayacak. Artık onları da korkutabildiğiniz için Fiddlesticks bence net şekilde oynanabilir durumda. Tabii ki sayısal değerlerin ne kadar verimli olduğunu oyunlar oynandıkça göreceğiz. Ama bence Fiddlesticks oynanabilir durumda. Size de tavsiye ediyorum. Deneyin. Önce normal oyunda deneyin. Sonra tek dereceli deneyin. Diyelim ve 10.7 yama incelememizin sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yamamızda, bir sonraki yamamızda değil, bir sonraki videomuz LCS değerlendirmesi olacak. Ondan sonra da bir Morgana oynanış videomuz var. Spoiler da verdim. Morgana oynadık ormanda. Onu da takip edin. Takip etmek için de kanala abone olmayın diyelim. Fiddlesticks'i deneyin. İyi seyirler. İyi eğlenceler Fiddle oynarken de. Hoşçakalın.